Kedimizi banyo yaptırdık, kızamık oldu.
Gel bakalım benim tatlı kedim. Sen kirlendin mi? Miau. Ya ne kadar da kirlenmişsin. Şu patilerin kirliliğine bak. Şimdi seni bir güzel yıkayalım. Akşam annem gelmeden seni mis gibi görsün. Miau. Hayır, miyavlamak yok. Sen neden banyoyu sevmiyorsun Peter ya? Miau. Kaçma diyorum sana. Gel yakalayacağım. Miau. Ya sen neden banyoyu sevmiyorsun ya? Şimdi ben sana çok güzel köpüklü bir banyo hazırlayayım da gör. Hem beraber seninle banyo yaparız, beraber kurulanırız. Miau. Ya benimle banyo yapacağını duyunca nasıl da sevindin değil mi? Miau miau. Tamam hadi bakalım. Şimdi suyumuzu hazırlayalım beraber. Suyumuzun sıcaklığı nasıl acaba? Bir bakalım şöyle. Oo, çok güzelmiş Peter, tam sana göre. Hadi bakalım atla suyun içine. Miau miau. Ya neden atlamıyorsun suyun içine Peter? Miau. Hadi ben de girdim bak. Hadi beraber yüzelim şurada. Ay çok güzelmiş ya. Miau miau. Peter ya, birazcık da köpük mü sıksak biz buraya? Oo, işte çok güzel köpüklü bir banyo hazırladım senin için. Daha da mutlu olmazsan ben sana ne diyeyim Peter ya? Banyo yapmamız lazım. Akşam güzellik yarışması var. Kediler güzellik yarışmasına katılacaksın. Peter hadi atla artık şu küvete. Miau. Korkma diyorum sana Peter. Hadi atlar mısın? Miau. Ya bu kedi korkuyor. Ben ne yapacağım? Ona bir plan bulmam lazım şimdi. Sevdiği oyuncakları mı koysam için acaba? Ben seni bu suya nasıl sokacağımı biliyorum. Bekle sen orada Peter. Oyun oynadığın ipini getirdim. Bak senin en sevdiğin oyun ipin bu. Miau, miau. Nasıl da mutlu oldun. Bak görüyor musun? Miau. Bu ipi de küvete koyalım. Sen orada oynarsın küvetin içinde. Miau. Oo, bu senin en sevdiğin ipini şöyle bir küvete koyalım. Belki bu ip sayesinde küvete girersin. Miau, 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 miau. Ya Peter nasıl da sevdin değil mi banyoyu? Miau, miau. Oh, benim kedim mis gibi olacak. Şöyle birazcık kafanı yıkayalım. Birazcık da kulaklarını. Senin kulakların ne kadar da kirlenmiş böyle ya. Sen nerelerde gezdin böyle?
Oh, mis gibi oldu benim kedim. Akşamki güzellik yarışmasında senin kazanman lazım. Diğerlerinin kedisini gördüm. Hiçbiri seninki kadar değildi. Bugün senin tüylerini kabartacağım. Çok güzel hazırlayacağım seni. Belki saçına da kurdale takarım bir tane. Miau. Ay, buranı yıkamam hoşuna mı gitti? Miau. Birazcık da patilerini yıkayalım şöyle. Kuyruğunu da yıkayalım. Miau. Nasıl da sevdin sen bu suyu? Miau. Miau. Oo, şöyle kurulayalım kedimizi de. Miau. Her yeri ıslattık Peter ya. Annem gelmeden buraları toparlamamız lazım ya. Şöyle birazcık da yüzünü silelim. Miau. Senin karnın mı acıktı? Hadi şimdi de birazcık süt verelim sana. Sonra da bir güzel tüylerini kabartalım. Seni süsleyelim akşamki yarışma için. Gel benimle Peter.
Hadi bakalım Peter. Şöyle güzel güzel tüylerini tarayalım. Seni parlatalım. Parfüm de sıkalım. Kurdaleni de takalım. Ne kadar güzel bir kedi oldun sen. Oo, bembeyaz.
Ne yaptınız? Kediyi yıkadın mı?
Evet, yıkadım. Mis gibi oldu baksana.
Hmm, çok güzel olmuş. Geçenki yarışmayı kazanan kedi vardı ya.
Evet.
İşte o kedi yine katılacakmış yarışmaya.
Hadi ya. O kedi katılırsa bizim kedinin kazanma şansı yok gibi sanki.
Ya yok, bizim kedimiz onun kedisinden daha güzel.
Bir baksana ya. Nasıl güzel yıkamış mıyım?
Evet evet, çok güzel olmuş. Ama sanki patilerini birazcık daha kabartman lazım.
Orayı da tarayalım o zaman. Şöyle.
Evet, şimdi çok güzel görünüyor. Tamam, hazırlığınız bittiyse artık odaya geçelim. Kaç saattir banyodasınız?
Bitti bitti.
Tamam o zaman hadi odaya gidelim artık ya. Yarışmaya az kaldı. Ee, Ne oldu ya? Senin uykun mu geldi? Hayır, uyumamalısın. Akşam yarışma var. Ya bu uyudu. Ya of. Hakan ya, baksana kedi uyudu. Bunu uyandırmamız lazım. Nasıl uyandıracağız ki? Bilmiyorum işte. Bul bir çaresini. Bir an önce uyanması lazım. Yarışmaya yarım saat kaldı. Ya dur bakalım, bir çaresini buluruz. Hey Peter, uyan. Peter, uyansana. Mi. Bunun hiç uyanacağı yok. Uyan, uyan Peter. Mi. Ya acaba biz bunu birazcık soğuk suyla yıkamıştım. Hasta mı ettim ki acaba? Aferin sana Agan. Bunu senden de bu beklenirdi zaten. Bilmiyorum ki ya. Hasta olmuşa benziyor sanki. Mi. Hasta ettik kediyi. Nasıl katılacağız peki biz bu yarışmaya? Katılamayacağız herhalde. Baksana, kedi öylece yatıyor. Yine de bir bakmamız lazım bir ateşine. Aa, aslında ateşi de yok bu kedinin. Neden uyuyor ki o zaman? Mi.
Sanki hasta olmuş gibi. Hasta mı ettik biz kediyi ya? Benim yüzümden hasta oldu. Zorla yıkamıştım onu. Keşke yıkamasaydım. Yıkamasan nasıl o zaman yarışmaya katılacaktı? Her yeri çamur içindeydi. Bir beş dakika daha yatsın, bir uyandırmaya çalışacağım. Peter hadi kalkman lazım artık ya. Çok uyudun. Miii. Senin bu yüzündeki kırmızı benekler de ne? Miii. Kedimiz kızamık olmuş. Kızamık mı? Ya kedi kızamık olur muymuş? Miii. Sen kızamık geçirdin mi Agan? Bilmiyorum ki ya. Geçirmiş de olabilirim, geçirmemiş de olabilirim. Ben geçirmediğimi biliyorum ama ben kızamık geçirmedim. Bize bulaşır mı dersin? Ya şu yaştan sonra bir de kızamık mı geçireceğim? Of ya, bu kedinin kızamığı da nereden çıktı şimdi? Bu haliyle asla yarışmaya da katılamaz. Umarım bize bulaşmaz. Kediyi yatıralım bari de içeriye gidelim biz. Kedi kendi kendine dinlensin burada. Haklısın. Hadi Peter sen birazcık daha yat dinlen. Sana süt getirmeye gidelim. Miii. Kaç kaç, bu kediden bize kızamık bulaşacak. Uf ya, nereden çıktı ki bu kızamık? Umarım bize bulaşmaz bunun kızamığı. Ben de bilmiyorum ki acaba kızamık geçirdim mi çocukken? Mia, bana içecek bir şeyler getirsene, kendimi iyi hissetmiyorum.
Agan, ne oldu sana?
Asıl sana ne oldu?
Senin de yüzün benek benek.
Benek benek mi? Seninki de benek benek. İnanmıyorum ya. Ben de mi kızamık geçirdim yoksa? Of, kediden hepimize kızamık bulaştı o zaman. Ya şu haline baksana. <laughs> Çok komik görünüyorsun. Sen asıl kendine bak. Sen de çok komiksin. Ne yapacağız? Nasıl geçer bu kızamık?
Kedinin yaptığı gibi biz de dinleneceğiz artık.
Hadi bari kızamık olduğumuza göre kedimizin yanına rahatlıkla girebiliriz. Gidelim bir bakalım kendini nasıl hissediyor. Ya şu halimize bak ya. Kırmızı benekli benekli kaldık evin içinde hepimiz de. Peter nasıl oldun? Nasıl hissediyorsun kendini?
Miau.
Birazcık daha iyisin sanki. Ay bu sefer de ben kendimi iyi hissetmiyorum.
Miau.
Ya Hakan, ben de kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ne yapsak ki ya? Bir an önce doktora gitmeliyiz. Bu evde geçecek bir şeye benzemiyor baksana. Kendimi çok kötü hissediyorum.
<laughs> Ben de kendimi kötü hissediyorum gerçekten. Benim boğazım falan da ağrıyor. Miau. Hadi o zaman biz doktora gidelim. Kedimizi de veterinere götürelim. Miau.